Fatih?
Abi gerçekten ben köstebek falan değilim ya. İnan bana gerçekten değilim. Bak istersen Yasemin Hanım'a sorabilirsin. Ah!
Ali Rıza!
Abi düşündüğün gibi değil. Adem abi düşündüğün gibi değil.
Kelepçe.
Abi ne oluyor? Yasemin Hanım'ın şoförü değil mi bu?
Ben gelene kadar sana emanet. Bir şey olursa senden bilirim.
Abi ne olur inan bana, gözünü seveyim. Bak ben köstebek falan değilim. Ciddi söylüyorum.
Kime çalıştığını ya bana söylersin ya da polise. Düşün taşın kararını ver.
Abi yok kimseye çalışmıyorum ben. Yasemin Hanım'a sorabilirsin diyorum. Bırak be.
Ben de size geliyordum şimdi.
Yasemin Hanım nerede?
Yok yani gitti.
Ne demek yok? Nereye gitti?
Hiç bilmiyorum. Bir şey söylemedi bana.
Ne kadar oldu?
Yani az önce hemen peşinizden çıktı işte.
Rasim abi, acil bir durum var. Bir yer tespit etmen lazım telefon sinyallerinden. Tamam, numarayı yolluyorum şimdi sana. Tamamdır abi, bekliyorum. Acil.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım. Nasıl atlattın sen fedayı?
Fatih, şoförüm yardımcı oldu. Ödemenin son taksidi.
Al bakalım senin kaçış biletin.
Alışveriş tamamdır. Kayıt, kuyut her şey tertemiz. Kıymetimi bil ha, benim kadar sağlam iş çıkaran adam bulamazsın.
Ne zaman harekete geçiyoruz?
Ödemenin hepsi tamamlandıktan sonra. Bütçe biraz arttı da.
Ne demek şimdi bu?
Daha fazla istiyorum demek. İpin ucunda benim kellem var. Ha bir de bundan sonra ödemeleri nakit rica edeyim. He.
Biz böyle anlaşmamıştık. Eğer anlaşırsak ödemeleri mücevherlerimle yapacağım. Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Bize olmaz da kocan uyanmayacak mı kaybolduklarına?
Gitmeden birkaç gün önce düzmece bir soygun ayarlayacağım.
Çalındı zannedecek. Güzel. Sonra?
Sonra yeni hayatıma başlayabilmek için yeni bir kimliğe ve sahte olduğu anlaşılmayan bir pasaporta ihtiyacım olacak.
O kolay. O konuda hiç tevazu gösterecek değilim. Orta Doğu'nun, Balkanların en harbici pasaportları bizde.
Bir şey daha var. Kocamın benim öldüğümü düşünmesi lazım.
Eyvallah da ortada ceset olmayınca nasıl inandıracağız öldüğüne?
Eski eşi Leman Karatan. Duydun mu hiç?
Duydum da nereden duydum?
Cesedi hiç ortaya çıkmasa bile öldüğüne inanmışlar.
Ha, eski mevzuya yaslanıp oradan yürüyeceğim diyorsun yani.
Her şey birebir aynı olacak. Mektuplar, tehditler. Timur'un benim aynı adamlar tarafından öldürüldüğümü düşünmesi lazım.
Ya iyi de o zaman ayağımıza dolanan böyle bir fedai yoktu. Herif bir çuval inciri berbat etmesin diye katil olacağız icabında.
Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Herif sürekli senin ensendeyken ne yapacaksın Yasemin Hanım? Adam bir yer, iki yer, üçüncüye yemez. Bir de eski bordo bereliymiş. Tehlikeli olur böyle tipler. İşleri iyice berbat etmeden işini bitirmek lazım benden söylemesi.
Sen karışma. Ben onu göndermenin bir yolunu bulurum.
He, sen bulmadan o seni bulmasın da. Öyle kapkaç numaralarıyla olmaz bu işler. Herif zehir gibi, sen onunla aşık atamazsın. Ya baksana. Sen aşık etsene bu herifi kendine.
Üf, saçmalama.
Vallahi bak o zaman parmağında oynatırsın. Aşık adam aptal gibi olur, gözü kör olur.
Sen beni ne sanıyorsun ya?
Ya harbiden aşk yaşa demiyoruz. Koftiden öyle ya. Baştan çıkar yeter. Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Planımız berbat olmasın.
Yok, olmayacak ama yöntemi bu değil.
O zaman kunduzi yöntemleri devreye girer.
Ne saçmalıyorsun sen? Benim yüzümden kimsenin canı yanmayacak.
Kimsenin canı yanmadan olmuyor bu işler ablacığım. Bak bu işten sıyrılmak istiyorsan fedaiyi kendine aşık edeceksin. Ancak o zaman tehdit olmaktan çıkar.
Yasemin Hanım.